Selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'la Köyde Yaşam kanalındasınız. Biraz geç kaldık gene. <laughs> Her daim pazara geç kalıyoruz. Ama e, her, her defasında da e, güzel bir şeyimiz var. Yani bahanemiz var. Dün akşam e, bir sıtmayla uyandım arkadaşlar. Çok kötü hastaydım, rahatsızdım, sabah kalkamadım. Ama şimdi toparladık elhamdülillah. Geldik. Pazarda zaten e, hava aşırı soğuk, buz tutmuştu her yer. E, zaten hayvanlar duruyor. Bir bakalım fiyatlar nasıl, nerelerde. Bu sefer tersten başlayalım buradan. Orhan Başkan'ın oradan başlayalım. Selamünaleyküm abim. Fiyatlar nedir abicim?
bin altı yüz elli abi fiyatı.
bin altı yüz elli erkekler.
Evet abi.
Tamam abicim, teşekkür ederiz. Ha, burada da dişiler de var. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz abi? Nasıl fiyatlar?
Vallahi abi fiyatlar ne olacak? Yem bağlı, alam yok, satam yok.
Fiyatlar ne kadar şu an hayvanlarda?
iki, iki lira. iki lira.
Ney?
Koçları sat.
Koçlar mı?
Hı.
Sarıbaş.
He.
Sarıbaş dişiler kimin?
Onlar Sırrı eminin.
Sırrı abinin. Orada bak kamyonun yanında.
Sırrı emmi! Gel gel. Biraz
Yok yok ben röportaja yok ya.
Yok.
Sırrı emmi.
Yanlış anlama kardeşimsin.
Röportaj, röportaj yapmayak. Sor, fiyat soracağım ya.
He.
Nedir sarıbaşların fiyatları?
Kardeş onlara bin yedi yüz elli diyor, bin altı yüz elli mesela saçma. Kuzulu olan var bin yedi yüz elli lira.
Bunlar hamile mi yoksa boş mu?
He hamile hamile. Yok erkek yok. Bir tane vardı sattık onu Yasin abi. He.
Bu sarıbaşlar e, bin yedi yüz elli civarı diyorsunuz.
Hı. Evet kangallar bin dokuz yüz lira bak o bak boyamışım.
bin dokuz yüz lira. Evet.
Evet. Bunlar şişek.
Hamile.
Bak bak karnına bak hayvan hamile. Güzel aldık, garantili aldık yani. Öyle yanlış yok.
Anladım. Kes, bunlar kesin hamile.
Yanlış yapamaz. Evet evet kesin.
Anladım.
Birisi düşük yapmış, onu da buldum ben he.
Onu da biliyorsun hangisi olduğunu.
Biliyorum biliyorum büyük koyun.
Bir tanesi yavrulu mu dedin?
He birini bak ya. Vardı yavrulu vardı sattım. Biri yavrulu ha bak burada. Ha bak ha şu koyun. Bak ha.
O ne kadar?
O bin, bin sekiz yüz lira o. Bak ha yavrulu yan yana ikisi.
Dişi mi yavrusu da?
He yavrulu dişi.
Tamam abim benim. Teşekkür ediyorum güzel abicim.
Ben teşekkür ederim.
Allah senden razı olsun. Allah hayırlı işler versin.
Cümlemizden. Cümlemiz.
Selamünaleyküm Orhan Başkan. Allah hayırlı işler versin. Hoş bulduk. Nedir yavrulu kuzuların fiyatları?
Vallahi iki bin liradan başlıyor abi.
iki bin liradan başlıyor.
Aşağı doğru gidiyor yukarıda.
Sarıbaş.
Sarıbaş'a bin sekiz yüz lira diyor.
Sarıbaş bin sekiz yüz.
İyi. Hamile mi?
Yok kuzusu var. O küçük. Şu karabaş kuzu onun. Şu kuzu onun.
Karabaş mı kuzusu? Başka ne var? Ne getirdim bu?
Vallahi kuzulu koyun vardı verdik. Ge- gebelerden verdik. Kısır vardı kısırlardan verdik.
Gebeler ne kadar?
Keçi oğlakları verdim kebişleri. Gebeler de değişiyor abi ya. Bir buçuğa var, bin yedi yüze var.
Bir buçuk, bir yedi yüz.
Ha, yani mesela bunlar bir buçuk. Bunlar bin dokuz yüz.
Hepsi hamile ama.
Hepsi hamile abi. Bunları verdik mesela. Şu abiye verdik. bin dokuz yüz. Bak şu şu bak M yazıyor üzerinde.
Hamile olanları. Bir de orada var.
Hakiki kangal.
İyi iyi. Hayırlı uğurlu olsun abim benim. Var mı isteğin bir arzun?
Canına sağlık.
Hadi görüşürüz abicim. Sağ ol. <sighs> Selamünaleyküm abim. Nedir abicim kuzuların fiyatları? <laughs> Ne kadar? bin üç yüz, bin üç yüz elli. Kaç kilo gelir bunlar üst üste? Bundan zam gelmeden önce kaç paraydı bunlar? bin iki yüz, bin iki yüz elli idi. Allah hayırlı işler versin. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abim.
Nasılsın abi, iyisin inşallah. Erkeklerimiz nasıl? Kaç kilo bunlar? Fiyatlar nerelerde?
Abim bunlar otuz beş kilo gelir ortalama abim tanesi.
otuz beş kilo gelir. Kuzu daha bunlar.
Evet. Kuzu abim. Dur.
Nedir fiyatı?
Abim bunlara bin üç yüz lira diyor. İkram da ederiz.
bin üç yüz lira diyorsun.
He.
Zam, zam gelmeden önce ne kadardı bunlar?
Fiyatlar aşırı yükseldi.
Böyle otuz otuz beş kilo gelecek olan hayvan.
Zam gelmeden önce zam gelmeden önce bu mal bin liraydı. bin elli liraydı.
Aynen. Şu anda bir üzerine iki yüz üç yüz lira koymuş.
Aynen abi, bu yem fiyatları çok aşırı yükseldi. Bir de kilo da yükselince ister istemez etkiliyor bizi.
Şu anda bunlar en son oluru yani ikram da olur. bin üç yüz civarı mı diyorsun?
bin üç yüz bin iki yüz yetmiş o civarda.
O civarda. Şu yan taraf padok sizin mi?
Onda bizim değil, şurada bizim kısır etli koyunlarımız var.
O kısırlar ne kadardan gidiyor etli mesela?
Abim onlar e, şöyle diyeyim. Tanesi yani otuz beş otuz yedi kilo et verir bunlar.
Tamam.
Full besi çünkü bunlar.
Tamam.
bin yedi yüz lira diyor, ufak bir pazarlığı da olur.
Yani kaça gelmiş oluyor?
Damızlık koçlar.
Kaç para gelmiş oluyor?
Tanesine bin yedi yüz lira diyoruz abi.
bin yedi yüz lira. Yani şey olarak, kilo olarak kaç kilo, yani eti kaça gelmiş oluyor? Hani kesime.
Eti abim kilosuna göre değişir. Şimdi kimisi otuz beş kiloya çıktı zaten aşağı yukarı dediğim parayı çıkarıyor abi.
Mesela otuz beş kilo et çıktı. Hmm.
Yani otuz beş kilo gelse elli milyondan hesabını gör.
Şu anda mesela full besi erkek kaç paradan gidiyor kesimi? Full besi erkek.
Full besi kesim abi yetmiş ile altmış sekiz arasında.
yetmiş ile altmış sekiz arasında.
Heh, aynen.
Dişisi
Dişi de işte kesimi elli liraya kesiliyor.
elli liraya da o kesiliyor.
Tabii.
Kardeşim çok teşekkür ediyorum. Allah sana hayırlı işler nasip etsin inşallah.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
<clears throat> Yok şu anda e, keçi almıyorum.
Etlidir ha.
E, kesim için mi? Yok vallahi.
Fiyatı uygun.
Tamam bakarız dönüşte. Bir çekim bitireyim. Vallahi fiyatlar fiyatlar diyorum uçmuş. Ufacık kuzuların fiyatları çok pahalı Mehmet. bin üç yüz liradan başlıyor kuzular.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu.
Kardeşim ne yapıyorsun ya?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun? Çekim yapıyoruz vallahi.
Vallahi iyi, hayırlı olsun kardeş.
Sen siz ne yapmaya almaya geldiniz?
Vallahi öyle bir bakak dedik ya.
Şey mi, adak falan mı?
Yok öyle bir kesek yiyek iki.
Allah Allah.
Ee,
İyi. Yapacağım bir şey varsa söyleyin. Tanıyoruz hepsini.
ee, doğrudur.
Yardım, yardım olacağımız bir şey varsa.
Bu hafta değil de önümüzdeki hafta. Bu ev ev müsait değil biliyor musun?
Tamam, tamam. Tamam abicim.
Kalabalık.
Tamam, tamam. Var mı isteğin bir arzun?
Canın sağlığı.
Görüşmek üzere. Sağ olasın. Padoklarda kimse yok. Hayvan var ama soracağımız hiç kimse yok Mehmet. Mehmet şu suyu bir göstersene. Arkadaşlar bildiğiniz buz tutmuş. Buz. Ah. Selamünaleyküm. Abi kuzuların fiyatları nerelerde?
Fiyatları ne olacak abi? Yem belimizi kırdı valla.
Yemde düşme olmadı mı hala?
İki çuval yem aldın mı? Ya devletten Allah razı olsun biraz verdi. Onunla idare ediyoruz bugünlerde. Kırık arpa iki bin dört yüze verdiler.
Allah razı olsun. Şeyden mi, damızlık birliğinden mi aldınız?
Yalnız yemciler de abi beş bin lira, dört bin yedi yüz lira peşin bugün için.
Şeylerimiz nasıl şu anda bu hayvanlar? Kuzular kaç para?
Bunlar abi sekiz, sekiz buçuk, dokuz öyle.
otuz kilo falan gelir mi? He? Dişi mi bunlar?
Diş erkek karışık. Erkeğe bin lira diyelim, dişisi de sekiz, sekiz buçuk öyle piyasası.
Diş erkek. Bunlar bayağı küçük yani, ufak kuzular.
Bunlar gariban işi diyeyim artık.
Gariban işi.
Gariban işi abi.
Şu mesela erkek mi?
Ha o erkek.
O ne kadar?
Erkekler on iki tane vardı. Hepsini verdim abime. on iki mi on üç mü çıkacak.
İyi, hayırlı uğurlu olsun.
Ee, dokuz yüz elliden topunda yüz lira ikram ettik. Tüp parası verdik.
İyi yapmışsın.
Ya bin elli falan dedik. O da Nazan dedi işte ben de kurbana kadar bakacağım. Bir ekmek de bana kalsın. Bir rızık. Üçe beşe de bakmadık. Verdik yani.
Abi böyle olacaksın ya. Böyle olacaksın.
Evet.
Allah'ın izniyle.
Evet.
Sen nereden geliyorsun?
Çek çek sıkıntı değil abi çek.
Sen nereden geliyorsun abi?
He?
Nereden geliyorsun buraya?
Ben İmamoğlu'ndan. İmamoğlu'nda yerimiz var.
İmamoğlu'ndan geliyorum. Üç ile beşine bakmazsan, illa da bir fiyat tutturmazsan Allah'ın izniyle satışımız olur.
He. Yok yok tabii Rabbim rızkımızı ya bu bir sebep ya. Rabbim biz doğmadan rızkımıza kefil olmuş.
Aynen öyle. Allah razı olsun abi benim.
Elhamdülillah.
Allah hayırlı işler versin.
Allah sizden razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Siz mi aldınız? Bu abiler mi aldılar?
Yok o benim birader. Bu sağlık bitirdi.
Öyle mi?
Atama bekliyor işte. Atama iş olana kadar burada ekmeğini çıkarıyor işte.
Maşallah. Ne, nereyi bitirdi? Nereyi bitirdi?
Diyaliz. Hemşire.
Maşallah maşallah. Asil bir meslek abi bu.
Hepsini alacağım konuşma.
Çobanlık en iyisi.
Ya ne iş yapıyorsan severek yap.
Aynen. Buradaki hayvanlar kimin acaba?
Onlar da arkadaşların adı Adana'da.
Kaç para istiyorlar bunlar acaba?
Bilmiyorum inan ki hiç duymadım ya.
Tamam. Tamam, görüşmek üzere. Fiyatlar aşağı yukarı aynı. Selamünaleyküm. Keçi aldık.
Aleyküm selam.
Kaç paraya aldık?
Aldık abi. Bir üç yüz elli.
Hamile mi?
Öyle söyledim.
Evet.
Mabal onun boynuna.
İyi. Sütü de düzgün olur inşallah.
O Allah'a bağlı.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler. Hayırlı günler. Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam hocam.
Allah hayırlı işler versin.
Merhaba hocam, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın? İyisin inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl fiyatlar?
Vallahi sağ olun.
Nerelerde?
Vallahi fiyatlar abi bin dört yüz elli diyor.
Bu kaç kilo gelir üst üste? Bu hayvanlar?
kırk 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 beş kilo gelir hocam.
kırk kırk beş kilo gelir. Ne istiyoruz buna dediğim gibi bin dört yüz mü?
Ee, bin dört yüz elli diyor.
bin dört yüz elli.
He.
Ama bunlar tabi biraz daha iri diğerlerine göre.
He, iri bu kangal bacaklı.
Bacaklı.
Eski gibi gelmiyor hocam Osmaniye.
Vallahi Osmaniye ne zamandı pazar Osmaniye?
He, sen pazartesi hep Kadir'in yanına her zaman geliyor.
Pazartesi. Allah nasip ederse pazartesi günü geleceğim.
İnşallah.
Orada bir Ali abimiz var. Ee, bugün yetiştiremedik. Ona bir tane şey götüreceğim.
He.
Teke götüreceğim inşallah.
He inşallah.
İyi. Var mı abim isteğin bir arzun?
Yok hocam, onlar olsun.
Tamam, sağ olun. Selamünaleyküm.
Oyunun, oyunun içinde mi?
Aleyküm selam. Çek ya abilerin hepsini. Yani Mehmet abi. Yüzlerini çek. Bir şey çekme beni diyeni de çekmeyiz. Şöyle kuzular. Aynı kuzu orada da var. bin dört yüz lira istiyor. Burada ne kadar istiyorlar acaba? Padoklarda kimse yok. He? O taraf bin dört yüz istedi. Bakalım buna. O burada. Burada.
Pazarın artık hayırlı işler. Maşallah. Bunları aldınız mı, satıyor musunuz? Kaç aldınız bunları? He?
dört bin liraya aldık.
İkisini. Hamile mi yoksa kesimlik mi?
Erkek bu.
Erkek mi? Maşallah.
Hacı abi sen dört yolda da görüyorum ben seni.
Yok, dört yola gelemedik daha. Bir defa geldik, bir defa.
Nerede gördüm ben seni.
Evet, o sen eski videomuzu izlemişsin, evet. Vay maşallah. Mehmet, gördün mü et üstündekileri? Bunların cinsi ne geçiyor? Merinos. İyi et tutuyorlar.
Şimdi canlı yayına bağlanayım önüne geç.
Ömer abim nasıl, nesin?
Sağ ol Deniz abi, iyiyim.
Ne, ne yapmaya geldin?
Sen nasılsın? Kuzu almaya geldik abi.
Nasıl?
Valla bin liralık mal bin üç yüz lira olmuş Deniz abi.
Öyle.
He.
Şurada var, dokuz yüz elliden vermiş.
Gel lan.
Çok da güzeldi. Aslında işte yapardı.
Parlak olanlar mı? Küçüklü, ufaklı.
E o en başta küçüklü ufaklı vardı, almışlar.
bin üç yüz lira dedi bana. Almış kendisine geçmiş bin üç yüz dedi.
Hayır hayır.
dokuz yüz elli almış da.
En köşe.
He, en köşenin biberisi.
Yo yo, bunlar açıkta. Padokta değil.
Bak orada kamyonet var ya.
Adam aldı dokuz yüz elliye şimdi ama çok güzel yetişir hayvanlar.
Paramızda mal alamıyor. Niye böyle?
Öyledir piyasa, öyle oluyor Ömer.
Ama şimdi şey olur ya. Denk.
Nedir şu anda fiyatlar? Sordun mu hiç?
Ya bin altı yüz, bin yedi yüz neyini soracak? Mal yok bu hafta pazarda mal yok.
Sen de geç kalmışsın.
Yok ben sabah erken geldim ya. Ben sizi gördüm ki şurada.
Evet.
Bir şeyler röportaj mı yapıyordun? Bir yeri çekiyordunuz.
Ömer de bizim köylümüz arkadaşlar. Şşt. Bu firar edecek en sonunda, firar. Bunları ikişer milyardan almış. Bu hayvanlar. Ama iyi et var üstünde.
Bak hele hiç pazar bile bitik gördün mü sen?
He?
Bitik pazar bu hafta.
Vallahi öyleymiş ya. Bakıyoruz daha, geziyoruz bakalım ama.
Tamam abi hadi.
Hadi görüşürüz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
İbrahim abi nedir fiyatlar ya?
Fiyatlar mı? Fiyatlar abim bin altı yüz lira diyor bu kuzuya.
Bunlar kaç kilo gelir üst üste?
Bunlar üst üstüne abim kırk yedi kilo.
kırk yedi kilo. bin altı yüz.
Evet abi.
Var mı pazarlık payınız?
Pazarlık payımız var abim. Cüzi miktarda var.
Ne kadar mesela diyoruz?
Ya olur bin dört yüz elli lira abi.
Normalde bunlar bin üç yüz bin civarındaydı değil mi? Zamdan önce.
Evet abim. Yok, zamdan önce bin yüz bin yüz elli liraydı abi.
Şimdi böyle bacaklısı da mı o, o kadar da?
Aynen öyle abi. Şu içerideki kuzu bin liraydı.
Şu an onlar ne kadar?
Onlar satıldı abim.
Kaça verdin?
bin üç yüz liraya gitti. elli mal altmış beş bin lira.
İyi maşallah, iyi. Allah hayırlı işler nasip etsin.
Sağ ol abi.
Abi görüşmek üzere.
Sağ ol abi.
Allah hayırlı işler versin.
Şu yemliklere bakalım ya.
Haydi tekne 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 tekne.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Abi ne kadar bunların tekne?
iki yüz on lira hacım.
iki yüz on lira. Daha önce biraz daha hesaplıydı.
Evet. Dolar piyasayı yirmi beş santim.
Ee, kaça kaç bunlar?
yirmi beşe yirmi beş, üç metre boyu.
Mesela buraya getiriyorsun, burada satıyorsun, gidiyorsun.
Satıyoruz.
Nasıldı bugün işler? Yok mu?
Kırık.
Hiç vermedin mi?
İki tane zor verdik.
İki tane zor verdin. Normalde biraz seninki hesaplı. Yani Ceyhan içeride daha pahalı Ceyhan'da.
Hesaplı. Evet.
Bir de bunlar genişmiş.
Evet.
Bu üç metre mi oluyor?
üç metre. yirmi beşe yirmi beş. Pahalılık öldürdü adamı.
Aynen. Allah hayırlı işler versin. Sana nasıl ulaşacaklar peki? Sen nerede yapıyorsun bu işi aslen?
İmamoğlu.
İmamoğlu'nda. Ceyhan'a da geliyorsun.
Cep telefon.
Cep telefonunuzu da verin.
Evet.
Kaç nedir numaranız? Şu mu?
Evet şimdi.
Verelim abimize yardımcı olalım. beş yüz kırk üç iki yüz kırk bir on altmış yedi. Eğer isterseniz arkadaşlar bu ağaç e, e, yemliklerden iki yüz on lira. üç metre yirmi beşe yirmi beş.
Evet. Evet.
E, odun modun da mı satıyorsunuz?
Evet, kovanımız da var. Kovan işi de var, al kovanı.
Odun ne kadardan veriyor, gidiyor şu anda?
Vallahi onu bilmiyorum, patron biliyor.
Odun normalde kaç paraydı şu anda yani?
Odunu durdurduk abi. Odun işi yapmıyor bu sene. Şunda bin, bin yüz falan gidiyor.
Meşe falan.
bin yüz liraya, bin iki yüz liraya falan gidiyor.
bin bin yüz lira. Oo.
Komşulara satıyor.
Allah size hayırlı işler versin. Güzel abim benim.
Sağ ol, sağ ol abi.
Görüşmek üzere. <coughs> Bu içerideki malı kaça verdin dedi Mehmet. Burayı kaça verdin dedi. bin, bin üç yüz mü dedi? Evet. Selamun aleyküm.
Selam.
Aleykümselam.
Getirdin baba.
Yok getiremedim.
Niye?
Ya akşam akşam e, bir sıtmayla uyandım böyle e, aşırı derecede üşüyordum.
Çeksin.
Ben e, gelemeyecektim de bugün.
Hı.
Bursa'dan misafirlerimiz geldi.
Evet.
Mecbur geldim yani. Ne yapıyorsun abi? İyisin inşallah.
Vallahi ben de seni bekliyorum.
Allah razı olsun. Valla gideceğim ya. Gideceğim de onu artık ben kendim pazartesi pazarınıza geleceğim. Adama kendim götüreceğim inşallah.
Bir fark etmez, ben de götürürüm.
Ya biliyorum seni götüreceğini.
Seni yorulmana gerek yok.
Allah razı olsun. Ben daha buradan şimdi gideceğim Avcılar Köyü'ne.
He.
Geri geleceğim. Sen o zamana kadar gitmiş olursun. O yüzden.
Vallahi bir saatim var benim.
Bir saatin var mı?
He.
O zaman biz gidip ama yok ya yetişemezsek.
İyi sen mi?
Ne, ne getirdik?
Vallahi biraz kuzu vardı. Biraz bu koyunlar var. Biraz şu koyun kuzular var.
Erkek şunlar.
He, bunlar erkek kilo.
Kaç para? Çok güzel ama ya.
He.
Bacaklı. Kaç para bunlar Mustafa abi?
He, bacaklar.
otuz üç kilo. Tartıyorsun, otuz üçten veriyorsun. Öyle mi? Kaç, kaça geliyor?
Alan olsa otuz üçten vereceğiz.
Tahminen kaç gelir?
elli üç kilo. Darttım ben bunları.
elli üç kilo. Yani neye tekabül eder? otuz üçe çarptığın zaman
İşte bir milyar yedi yüz elli lirayı buluyor.
Ee, bu şeyler dişiler
Bunları da yirmi dörde aldım.
yirmi dört üst üste kiloyla mı?
Kiloyla aldım he bunları. on beş tane. Burada aldım. Ben getirdiklerimi sattım. Kuzu getirdiydim.
He, onları sattım, bunlar burada aldın yirmi dörtten.
He burada aldım.
Bunlar herhalde kısır.
Kısır kısır kesime vereceğim.
Anladım. Hmm, telefonunu ver. Hiç bu aralar telefonunu vermiyorum.
He.
Bir telefonunu ver abi ya. Mustafa abi.
He vereyim.
Söyle abi.
sıfır beş yüz kırk bir üç yüz altmış beş doksan beş yirmi iki Osmaniye Kelleci Mustafa.
Osmaniye'de. Evet, Mustafa abi çekmeden olmuyor.
He, her türlü mal bulunur. Beslemelik, adaklık.
Mustafa abi ee, şu anda erkek full besi kaçtan gidiyor kesim?
He abi.
Osmaniye'de ya da burada.
altmış beş.
Full besi
Full altmış beş.
altmış beşten.
He, arkadaşlarımız var, kesiyorlar altmış beşten.
Bu altmış beş dediğin senin ne fiyat oluyor? Et karkas fiyatı mı yani?
altmış beş. Evet. Ya derisi, kelle, ciğer kasabın eti tartacağız.
Dartacak.
He öyle.
Şey dişilerde
Fil, dişiler de elli beş.
elli beş.
elli beş.
Evet arkadaşlar, burada yayınımızı bitireceğiz.
He.
Bu hafta da bu şekilde oldu. Biraz ee, işimiz var. Aslında Osmaniye'de Ali abi var. Dün seninle görüştürdüm ya telefonda.
Evet.
Ali abiye bir tane teke göndermem lazımdı seninle. Allah razı olsun ama çok geç kaldım.
Götürürük abi.
Gideyim, eğer e, şey yapabilirsek, Allah nasip ederse sana yetiştirebilirsem getiririm.
He, yetişirse telefonlaşırız.
Yoksa telefonlaşırız abicim.
Ha.
Olmadı ben pazartesi mecbur pazara geleceğim.
Tamam gel.
Daha iyi.
Gel.
Hem çekim yaparız hem de abimin hayvanını teslim ederiz inşallah.
Ee, he, hem o tezme hem oturur çayımızı yemeğimizi yeriz.
Allah razı olsun abi. Görüşmek üzere.
He, sen tamam yok babana rahmet abi.
Var mı bir isteğin, bir arzun? Görüşmek üzere. Allah razı olsun.
Babana rahmet. Hayır. Tüm arkadaşlara selamlar olsun.
Arkadaşlar bir başka Aleykümselam. Bir başka pazarda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.